Merhaba arkadaşlar. Şu an ileride e, kedi ölüsü var. Oraya gideceğiz. Ben Selahattin Fırtına. Evet, gidiyoruz arkadaşlar şu an. Kedi ölüsü var orada.
Ozan! Ozan!
Arkadaşlar kedi ölüsü gömeceğiz birazdan. Melekler ana oradalar. Şu an kediyi gömmeye gidiyoruz arkadaşlar. Yok arkadaşlar. Şimdi geçtik biraz. Yok, geçmemişiz. Şurada. Şuradan dönüyoruz. Aynen. Aa, şurada. Arkadaşlar geliyorlar, orada kedi ölüsü var arkadaşlar. Melek ne yaptınız? Kedi gömdünüz mü?
İzin aldın mı bari?
Aldım. Arkadaşlar şu an kediyi gömeceğiz. Şurada kalabalıklık var. Orada kedi ölüsü. Tamam, çıkın çıkın, kediyi gömeceğiz şimdi. Şimdi arkadaşlar kediyi gömeceğiz. Kedi ölüsü. Ciğerleri çıkmış arkadaşlar kedinin.
Ya git sen.
Ciğerleri çıkmış. İdrarları falan her yeri çıkmış.
Lan o kedinin bu.
Arkadaşlar kedi burada.
Bir gerizekalı.
Şimdi bu gördüğünüz kediyi gömeceğiz. Arkadaşlar.
Kim cezası varsa yapsın. Ben yapmayacağım. Tamam, gömüyoruz.
Gömüyoruz.
Anne.
Öyle değil, öyle değil. Evire çevire şuraya götüreceğiz.
Sanki tuzluyor kedi Allah aşkına.
Şu sarı papatyaların oraya göndereceğiz evire çevire.
Tamam. Çevire çevire. Bismillahirrahmanirrahim. Allah.
Oğlum o günahtır lan.
Günah mıdır?
Ay.
İyi.
Öyle yapıyorsunuz ya, günah giriyorsunuz valla.
Ama gömmek daha sevap. Bekle.
Gömüyoruz biz. Şu sarı papatyaların oraya göm.
Onu bıraksana şuraya kazmamı. Onu bırak kaz. Bekle siz getirin. Bir gömeceğiz Allah. Ay getiremiyoruz. Çok yazık ya.
Evet.
Kaz çok kaz yaptıysa.
Evet. Bu
Kim yaptı?
Tamam yeter. Ben sana tamam yeter buna değil. Daha çok uğraş. Ya yeter Rana. Kadir araba onu ezdi.
Getirdim bu kadar.
Kadir biliyor musun?
Arkadaşlar ya.
Götür gel getiremiyoruz ki.
Aynen.
Yalancı az önce taş atan kimdi? Kaan. Oha. Anam. Çok iyi.
Arkadaşlar gömdük kediyi. Sevap kazandık. Şu sarı papatyaların üzerine yapın.
Şöyle etrafına taşlar koyalım.
Kopartırım.
Etrafına da taşlar koyalım.
Ben de yardım edeceğim.
Taşlar. Kimse görmesin bari.
Lan oğlum kum döksene, mal mısın lan?
Arkadaş.
Ya boş ver, kimse görmesin.
Ne kimse görmesin. Ezerler görürler oğlum.
Etrafına koyalım.
Mama kum dök.
Sen de yardım etsene.
Ya niye taş koyuyorsunuz?
Etrafına taş koydum.
Üzerine koydum.
Ya taş niye koyuyorsunuz siz, mal mısınız?
Etrafına taş koyuyoruz işte.
Taş koymayın.
Taş koymayın şuraya.
Şunlardan da.
Burada kedi eli var.
Taş koyma, taş koyma.
Tamam tamam. Tamam yeter.
Şöyle tamam.
Ama bunun gözükmemesi lazım.
Hem burada kedi ölmüş.
Şu sopayı da üzerine şuraya bir yere dikin.
Bir tane sopa lazım dikelim.
Ama taş koy, taş.
Gideceğiz zaten.
Gömdük.
Üzerine dikin taşı.
Şuraya bir çukur kazın.
Gömdük ha.
Şeydeki sonra yeniden kapatın. Kedi, kedi mi orada?
Öyle değil oğlum. Evet.
Seninle oynayacağım. Annem.